O ikisi normal hava.
Ama şu daha iyiymiş. Ben bu sepeti doldursun kardeşim, tamam mı?
Doldur, direkt dolduruyor mu?
Olur olur, gel zahmet oldu. seksen lira nesi var?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim.
Nektari koyuyoruz bir kap. Bir kap şeftali koyalım. Şimdi egzotik meyvelerden koyabiliriz. Mangosten, kraliçelerin meyvesi. Granadilla, bu da egzotik bir meyve. Yakında çok sık gördüğümüz ejder meyvesi, pitaya. Aşk meyvesi olarak da geçiyor çarkıfelek. Son zamanlarda ülkemizde de yetiştirilmeye başlanan blueberry, yaban mersini. Bu da ithal şu an. Düzce'de eee, şöyle diyeyim, geleneksel manav değil, ileri tarım uygulamaları, e, ilaçsız tarım ürünleri satan, ayrıca egzotik meyveler satan yenilikçi bir manavız. E, tropik ürünlere son yıllarda e, ülkemizdeki insanların bayağı ilgisi var. Bu en çok popüler ejder meyvesiyle birlikte oldu. E, şimdi yeni ithalatçı firmalar e, egzotik meyveleri daha çok ithal etmeye başladı. Ayrıca Antalya gibi yöremizde artık bu meyvelerin de yetiştirilmesine başladılar. Böyle bir talebin olduğunu gördük. E, biz de böyle bir arz yaratmaya çalıştık. Bu sepetin özelliği yaz meyveleri, aslında sezonu yaz meyveleri olan bir sepet.
Ee, ancak erken hasat dedikleri ürünlerden. Ee, bu yüzden <laughs> bu sepetin özelliği biraz fiyatı, <laughs> biraz da lezzetli olması diyelim. Özelliği hem çok tatlı olması hem de çok pahalı olması aslında tamamıyla. Tabii piyasa şartlarından önce, e, bu yükselmelerden önce bir neredeyse bir araba alınabilirdi bu sepetle. <laughs> Ama şimdilik iyi bir motor alınabilir. Sepetin içinde e, ejder meyvesi var. Yıldız fruit dedikleri yıldız meyvesi var.
Selamun aleyküm.
Mangosten var. Aşk meyvesi var. Bu, bu ürünlerin çoğu ithal ürünler. E, tabii yerli ürünler de var. Şeftali, nektarı, ancak bunlar da erken hasat olduğu için daha yani henüz yaz gelmediği için fiyatları bu yüzden biraz pahalı şimdilik. E, yani canı çekenlere <laughs> yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ya geleneksel meyveler, şeftali olsun, nektari, erik olsun genelde hamileler geliyor. Erken olduğu için dönemde en çok onlar talep görüyor. Ama ithal ürünleri e, ben bundan önce bilmiyordum tabii ama e, bayağı bir bilindiğini öğrendim satmaya başladıktan. Yurt dışında yiyen olsun. Bu şekilde talep oldu. Şehir dışından çok talep oluyor bu arada. Ee, yani benim hoşuma gidiyordu. Böyle bir arz yarattık. İnsanlar da seviyormuş. O şekilde satmaya çalışıyoruz. Ejder meyvesini aşeren'i gördüm. Muhtemelen o da e, daha popüler olduğu için olabilir. Gördüğü için olabilir. Ejder meyvesi tropik olarak evet aşerenlerden. E, yaban mersini aşerenini gördüm. Çıtır olmasından dolayı, lezzetli olmasından dolayı. Tabii diğerleri daha fazla bilinmiyor ama <laughs> umarım bundan sonra daha çok bilinir yani. Yani biraz daha e, üst seviye çıkaracağız <laughs> diyebiliriz bu işi.
Hangisi?
Bunlardan birer tane hediye verin bize. Tadına bak. Tropik ürünlere son yıllarda e, biliyorsunuz insanların bayağı ilgisi var. Doğal çok popüler ejder meyvesiyle birlikte.
Yoklarını.
Ee, yani canı çekenlere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Gördüm. Muhtemelen o da e, daha popüler olduğu için olabilir. Gördüğü için olabilir. Ejder meyvesi tropik olarak evet aşerenlerden. E,